Ben canavar köpek.
Gel bakayım.
Göktuğ'u yiyeceğim. Benim adım canavar köpek.
Gel bakayım. Gel bakayım. Gel bakayım. Gel bakayım. Gel bakayım. Gel bakayım. Lan bu yaratık lan. Al sana bu. Lan. Ay. Lan. Lan seni arayamadı. Lan. Lan.
Ben canavar köpek. Seni ısıracağım, yiyeceğim. Yiyeceğim seni.
Ben kalkan var ki. Lan. Ya sen koru beni. Koruyor.
Ben canavar köpek. Ben canavar köpek, seni yiyeceğim.
Lan yastığı çekti.
Seni yiyeceğim. Yiyeceğim seni, yiyeceğim, yiyeceğim, yiyeceğim canavar köpek. Bu sabah karnım çok aç. Karnımı doyurmam lazım. Kahvaltı yapmam lazım. Ben canavar köpek.
Al sana ıslak. Bunu seviyor musun? Lan ne verdin lan? Lan! Lan! Bu köpek deli.
Ben deli canavar köpeğim. Isırırım, yerim. Ben canavar. Canavar köpek, canavar köpek ben. Hmm, ben canavar köpek. Yiyeceğim seni ben. Yiyeceğim seni canavar köpek ben.
Lan.
Acıktım ben, kahvaltı yapacağım.
Lan. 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 Lan kaçırma. Geliyor. Koş. Ya.
Canavar köpek ben. Seni ısıracağım ben, buraya gel ben canavar köpek.
Ya.
Canavar köpeğe saldırı var. İmdat, yetişin. Canavar köpek.
Ya.
Aa, canavar köpek. Kaçma. Buraya gel.
Ya.
Aa, canavar köpek gel lan sen şimdi. Kaçma, buraya gel. Canavar köpek.
Yorgan! Yorgan beni koru.
Isıracağım seni ben, geliyorum. Sessiz canavar köpek yaklaşıyor. Nereye gitti bu Göktuğ? Bu Göktuğ nereye gitti? Nerede bu Göktuğ?
Bak.
Canavar köpek yaklaşıyor.
Bak.
Bakalım Göktuğ burada mı?
Bak.
Burada hiçbir şey yok.
Bak. Lan.
Canavar köpek şimdi seni yiyecek.
Ulan.
Kaçma, buraya gel, canavar köpek yiyecek seni.
Ulan köpek geliyor.
Yiyecek seni canavar köpek. Acıktım ben. Acıktım ben.
Ya.
Acıktım ben. Gelime düştün canavar köpek seni yiyecek şimdi.
Aa. Geliyorlar.
Kaçma, canavar köpek yiyecek seni. Tospa araba, sen de arada kaynarsın. Sen de yerim bak.
Al sana ıslak reçete. Ay! Lan! Islak reçeteyi.
Isıracağım seni, yiyeceğim. Karnımı doyuracağım seninle.
Gel lan buraya. Gel.
Ben canavar köpek. Seni yiyeceğim. Yiyeceğim seni ben canavar köpek. Yiyeceğim.
Aa!
Canavar köpek geldi. Karnını doyuracak canavar köpek.
Avcılar geliyor.
Yine kurtuldun canavar köpekten.
Avcılar geliyor.
Ay, avcılar geliyormuş canavar köpek. Kaç, avcılar geliyor. Kaç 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 kaç. Ay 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 ay. Vurmayın bana.
Avcılar geliyor.
Avcı, avcı bana vurma. Ay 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 ay, canavar köpek. Canavar köpek bana vurma. Ay avcı. Avcı bana vurma avcıya. Vurma bak avcıya. Ay, canavar köpek ağlıyor. Ay, avcılar beni dövüyor. Ay, canavar köpek.
Ulan avcı. Manyak avcı bana vurma. Avcı. Şimdi canavar köpek.
Lan organları ona atın.
Canavar köpek bütün gücünü topladı şimdi. Avcıyı saldıracak. Avcıya saldıralım mı canavar köpek?
Lan. Lan avcıya saldırmaya geliyor.
Aa, şimdi gücümü topladım.
Ulan.
Şimdi avcıya saldıracağım. Vaa!
Ay işte.
Canavar köpek. Tosba arabayı da yakaladım.
Lan.
Aa!
Lan motor sakız çiğneyim de motora bineyim lan.
Hmm, bak.
Çüz. Böyle.
Göktuğ sakız çiğneyip güç alacakmış. Bak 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 sakız açıyor bak.
Ay açılmıyor ya. Ben baba. Ben yardım et, açılmıyor.
Şu an avcılar canavar köpeğe doğru saldırıya geçiyor. Avcı Göktuğ motoruyla geldi. Ay canavar köpeğe çarptı ya. Ay, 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 ay. Canavar köpeğin bacaklarını tepeledi bu. Ay, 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 ezme beni, ezme ezme. Ay, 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 ay. Aa, canavar köpeğe çarpıyor motoruyla bu. Aa, canavar köpek ağlıyor. <laughs> Şimdi canavar köpek kendini korumaya aldı. İstediğin kadar çarp. Hiçbir şey olmaz. Yakalarsam ısırırım. Canavar köpek güçlendi şu an.
Hmm.
Göktuğ'u ısıracak.
Lan.
Hmm.
Lan.
Kaçma. Kaçma. Canavar köpek seni yiyecek. Canavar köpek. Kaçma, buraya gel. Kaçma. Canavar köpeğe yem olacaksın. Seni yiyeceğim ben, ısıracağım. Canavar köpeğe yem olacaksın.
Bir, iki, üç. Bas gaza!
İstediğin kadar gaza bas.
Lan!
Gel buraya, kaçma.
Arabamı görünmez yapacağım.
Kaçma.
Arabamı görünmez yapacağım bir dakika.
Kaçma, buraya gel. Canavar köpek ısıracak seni. Görünmez araba. Lan nereye gitti bu? Lan arkadaş bu nereye gitti? Lan motor kayboldu. Allah Allah, bu nereye gitti ya?
Hı hı.
Ya bu nereye gitti arkadaş ya? Ben anlamadım ya. Ulan canavar köpek neredesin? Ay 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 ay. Avcı Göktuğ kayıp. Avcı Göktuğ geldi. Allah Allah. Motor kendi kendine mi yürüyor? Anlamadım ki. Ya nerede bu arkadaş? Göktuğ nereye gitti ya?
Canavar köpek şu an pusuda bekliyor. Bir saldırı gerçekleştirecek. Bakalım bir. Aha, yine kayboldu bu. Bu motoruyla kayboluyor. Canavar köpek. Şimdi senin bir plan yapman lazım canavar köpek. Bu Göktuğ'u ben nasıl ısıracağım? Nasıl yiyeceğim? Nasıl kahvaltı yapacağım ben bu Göktuğ'u? Canavar köpek göster kendini. Sessiz sessiz yaklaş canavar köpek.
Lan. Lan. Ananı.
Kaçma, buraya gel. Canavar köpek seni yiyecek.
Lan bu köpek deli.
Seni yiyecek canavar köpek.
Gelsene hadi.
Neden kaçtın benden?
Gelsene.
Benden motor ısırırım. Bu neymiş?
Lan motorum.
Canavar köpek. Isırırım seni.
Şimdi onun koruma altına alıyorum kendi arabamı.
Ne? Bir de motoru koruma altına mı alıyorsun? Isıracağım, yiyeceğim ben. İkinizi de ısırıp kovalayacağım. Canavar köpek. Geliyorum. <laughs> Ona nereye gitti bu? Allah Allah, yine kayıp ya. Yine kayıp arkadaş bu ya. Uhu. Canavar köpek geldi, neredesin?
Ben bir hadaledim. Huuu.
Ya nereye gitti bu canavar köpek burada? İşte canavar köpeğin kucağına düştün.
Lan nereye düştün?
Isıracağım seni. <laughs>
Arabam! Arabam!
Bu ne? O ne? Korktu. Canavar köpek korktu ondan. O nasıl bir korna? O nasıl bir zil sesi? Ee, ağlarım ben, korkarım ya. <laughs> Canavar köpek korktu, ağlıyor. Hmm, ay çalma çalma çalma, korkuyorum ben. Hmm, Göktuğ abi ısıracağım ben.
Lan Şişko geliyor. Şişko canavar köpek. Ne oldu lan Şişko? <laughs> Ananı. E, e, e.